Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş Pazar ve Fransa'da Pornichet La Baule'deyiz. Pornichet'te baktığımız zaman tam yedi koşul program var. Sentetik kum koşuları. yedili plase on sekiz sıfır yedide başlıyor. Handikap dört yukarı İngilizler ve iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, Pornichet'te. Evet, e, önceliğimiz bizim burada tabii e, Ekürler, Lunaticos ve Spirit of Dance sekiz ve on üç numaralı safkanlar arkadaşlar. Bunlara rakip noktasında on iki numaralı safkan Captain Nordic Ludwig Bassau, üç numaralı Flamboyant'ı var burada Christopher Grospis. Yani eğer önemsiyorsanız yedili presiyi bu atları mutlaka yazmanız gerekecek arkadaşlar. Yani bunun dışında bakarsınız duruma göre e, burada e, varsa yazılması gereken yazabilirsiniz arkadaşlar. Burası sekiz ve dokuz ekürler ön planda. on iki ve üç de onların arkasından. Simon Plank'ın dört numara falan da bir şeyler yapabilir. Evet, altılı ganyan başlıyor. Devirli bir altılı ganyana merhaba diyelim. E, devir etmez inşallah, bizi tuttursun yani. Ya da yani ihtiyacı olanlar, şanslı kişiler tuttursun özellikle. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada e, bir numaralı Spring Books Ludwig Bassau ile ilk atımız. Bu safkana rakip noktasında on iki numaralı Rock of Spirit var. Maximilian Justin biniyor. beş numaralı üç yüz gün sonra beş numaralı Bahia, Bahia Varana var. Christopher Grospis. on numaralı Preferencia Enzo Kurublet. Hiç merak etmeyin ve kesin yazdım bu safkanı arkadaşlar. Kesinlikle yedi yaşında olan bir safkan. Hiç affetmez yani. Evet, yani bunun ötesine geçmeye kalktığımız zaman şu dört at bir, on iki, beş ve on ötesine geçmeye kalktığımız zaman A G F oranları burada tabii e, önem arz edecek. E, size tavsiyem sekiz numaralı Semur yazabiliyorsanız ve e, dört numaralı Zabur, sekiz ve dört numaralı safkanları da burada e, kuponlarınıza ilave etmeye çalışın. E, günün sürprizinde on üç numaralı La Crack Precious, Precious nasıl okunursa artık o. E, yani apranti bile değil. Öyle bir e, vatandaşı bindirmişler üzerine. Yani apranti ama burada bir, on iki, beş, on sekiz, dört ve on üçü zikrettik arkadaşlar. Ona göre siz karar verirsiniz e, burada.
Evet, e, geçtik şimdi üçüncü koşuya. Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. E, burada yani alternatif banko değil, direkt banko atmayı düşünüyoruz biz bu safkanı. E, dokuz numaralı Pom Süret'te Hugo Lebouc biniyor buna. dokuz numaralı Pom Süret'te burada banko arkadaşlar. Hiç zorlamaya gerek yok. Yani çok acayip e, yüksek bir kupon çıkacak. Yani buranın zaten e, tevzisine. Ya bu tevziye değer mi? Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin diye bir laf var. Evet, on dört bin iki yüz altmış iki euroluk bir yarışla karşı karşıyayız. Handikap üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre e, çıkacaklar. İlk adımız altı numaralı Reality Fair. Burada Enzo Crublet'in bindiği. Zaten üç koşuda kendini göstermiş safkan burada. E, bu safkana e, rakip noktasında iki bin yüz metreyi e, kaldıracak olan e, safkan dört numaralı Radiant Simon Plank'la. E, ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunun dışında hepsi sürpriz olur. Yani bu iki atın dışında gel gelmeye kalkarsa ciddi sürpriz olur. Yalnız burada bir Goken temsilcisi var. Cecilia Poirier biniyor. sekiz numara. Onu da yazalım. Ee, elli iki kilo ile bomboş koşacak bu ablamız biniyor üzerine. altı, dört ve sekiz numaralı safkanlar diyoruz burada. Evet. E, geçelim şimdi beşinci koşuya. Maiden üç yaşlı İngilizler üç bin yüz metre e, çıkacaklar. Yani e, inanılmaz bir e, yarış izleyeceğiz burada. yedi numaralı Ahmet Divine Anthony Bernard'la eğer yüzde yirminin üzerine çıkarsa bu safkanı alternatif olarak bankoda e, düşünebilirsiniz. sekiz numaralı Marlin City Leonard Plomi, on numaralı Princess Christopher Grossman, bu safkanı da mutlaka yazalım. Zaten yedi, sekiz ve onu mutlaka ama mutlaka kuponlarımıza e, yazmamız gerekiyor. E, yine bu e, Cecilia ablanın bindiği on üç numaralı Stering var. Yani ekürler e, var ve on iki var bir de. Yani on üç ve on ikiyi de otomatikman yazmak gerekiyor arkadaşlar. Stering, Cecilia Poirier biniyor ve Ma- Mito Mac var. Pierre Remu, Pierre, Pierre Remu biniyor buna da. Evet. Bakalım nasıl bir yarış. yedi, sekiz ve on ön planda, on üç ve on iki arka planda, burasını bu şekilde geçmeye çalışacağız. Çok farklı bir hatta gelirse o da şaşırmayın yani. Altıncı koşu, yani orada bir tane at var, bakın şöyle söyleyeyim size. Ee, şu Lucin diye bir at var orada. Yani iki kez koşmuş. Safkan yeni getirmişler Fransa'ya. Yani at eğer beğenirse Fransa'yı, koşuyorsa da koşar yani. Maiden iki yaş İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar arkadaşlar. Şimdi burada e, yine küçük kuponlar için bir tane bankomuz var. O da bir numaralı Astov.
Evet, rakipler var yalnız burada. İki tane rakip var. altı numaralı Why I Am Beautiful ve sekiz numaralı Messi Pionte. altı ve sekiz numaralı safkanlar burada ciddi rakipleri. Ee, burada eğer at yazacaksanız bir de on numara Hanamur'u yazalım. Hanamur. on numara ilk kez koşuk adam safkan. Christopher Grossman bilmiş. Bu e, yani Maxim Guyon'ları, e, Mikel Barzon'un geçmiş bir jokey bu. E, aynı, aynı şekilde Axel Baron da öyle arkadaşlar. Dikkat bu e, jokeylerin milli atlara çok dikkat. O yüzden e, burada e, dikkat etmek gerekiyor. E, ama ben şöyle söyleyeyim size. Bir, e, bir numara Banko, e, Toronado yavrusu Hugo Lobuk burada götürecektir işi diyoruz. Rakipler altı, sekiz ve on. Yedinci koşu satış koşusu şartlı dört yukarı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada arkadaşlar bir aksilik olmazsa e, Julia Hanım, e, Lacorix ve Laura Pogino iki tane bayan biniyor burada. Albert, bunlar kazanma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. E, alternatif banko değil ama bir bakın A G F'leri yüksek çıkarsa neden olmasın. Gary Sanchez'in bindiği Holy Roman İmparator yavrusu. Emperor yavrusu. Kapalı gözüyle takmış. Baileys Topaz var. E, at yazacaksanız mutlaka yazılması lazım. E, yukarıda iki numaralı Saganne, evet, ve bir numaralı Dorianello. Burada Xavier Bergeron milyonu. beş ve altı ön planda burada. Muhtemelen ben onların kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. E, çünkü hem orijinleri iki atın orijinali özellikle beş numaralı Albukair yavrusu e, burada e, muhtemelen diğerlerini bu sikletle ekarte edecektir. Rakipler üç, iki ve bir numaralı safkanlar diyoruz burada. Evet, şu an e, Greyville yayında, Pornichette La Baule yayında. Adana zaten izliyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, güzel bir pazar günü olsun hepimiz için. E, muhtemelen ciddi ikramiye çıkacaktır burada. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans. Hoşça kalın.